Türkiye'de en çok kullanılan şifre ne biliyor musun? Şimdi dürüst olalım. Şifren hala 123456 mı? Yalnız değilsin. Çünkü Türkiye'de en çok kullanılan 3 şifre hala bunlar. 123456, 123456789 ya da QWERTY ve evet, bu hala devam ediyor. Her sene açıklanan bu listede değişen pek bir şey yok. Biz kolay şifre yazıyoruz, hacker da kolayca giriyor. Ama neden bu kadar basit şifreler seçiyoruz? Çünkü hatırlamak kolay, beni kim çalsın ki psikolojisi ve üşeniyoruz, açık konuşalım. Ama işin kötü yanı şu, bu şifreler sadece birkaç saniyede kırılabiliyor. Bir bot saniyede 10.000 kombinasyon deneyebiliyor. Yani sen 6 basamaklı 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazınca birileri seni şifreli kapıyı açık bırakmış gibi izliyor olabilir. Güçlü bir şifre nasıl olur peki? Büyük harf, küçük harf, rakam, sembol ve mümkünse kişisel, tahmin edilemeyecek bir şey. Şifren kolay olabilir ama hesabın hacklenince keşke nokta koysaydım dersin. Güvenlik ciddi iştir.